SlaYerS GaMinG'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkan. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur ve şurası mıydı? Gideceğim yer. Ortada chest var. Ama ortaya gitmeyeceğim. Ben direkt şuraya doğru gideceğim. Rotam orada benim. 2, 1. Şurada bir chest olacaktı hatta. Şu kayın orada. Burası rota arkadaşlar. Bildiğin rota. Evet, şurada bir chest var. Şunu alacağım. Ve yemek çıktı. Fena değil. Şurada bir parkur var. Ama parkurda o kadar sayılmaz. Ve adam geliyor. Kılıçlı değildir umarım. Ve bir sürü adam geldi. F3A mı yapsam? F3A yapınca bende nedense öyle oluyor. Ve şurada Ender Chest var. Abi çok dandik şeyler çıktı. Şunu yiyeceğim. Tamam. Şuradaki chest'i de alacağım. Tamam. Set çıktı neredeyse. Şunu bir de şunu. Tamam. Şu köşelerde bakın yani arkadaşlar siz de. Çünkü orada oluyor. Şunu şöyle, bunu da böyle. Üst kafalığımız deriydi. Onun için şunu da değiştireceğim. Ha, tamam. Şansıma güzel şarkı çıktı. Olta çıktı, güzel. Yemeğimiz de var sayılır. Şuradan alalım. Tamam. Şu tepede chest mi gördüm? Tak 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 tak. Chest görmüştüm sanırsam ve şurada chest var. Rotamın çok çok yok, yanlış yerine gittim. Onun için iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum. Burada da o kadar gelişemedik ama gene böyle kılıç falan bulduk. Ona şükür yani. Artık bütün videolar çıkıyor arkadaşlar. Nedense. Ve işimize yarayacak şey çıktı. Şunu atalım. Sonra şu tepede de sanırsam chest vardı. Yok, hayır. Ender chest. Tamam, güzel güzel güzel. Şunu da değiştireceğim. Ve kendime bir diamond kılıç yapacağım adamım. Diamond kılıçları severim.
Rotanın yakınlarında bir yerde gelmişik. Şuradaki mantarlı yerin orada çok güzel şeyler var. Buradan atlanır mı? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve geçtik. Yemek çıktı. Tamam, kapansın kapı. Şuradaki chest'i de alalım. Ve yemek, full yemek. Şuradan atlayacağım. Ah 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 ah. Ve öleceğim. Hayır, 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 hayır. Of. Şu an videoyu durdursam ölebilirim. Onun için şunu yiyeceğim. Hemen dönüyor. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada bir ender chest olacaktı. Yemeğimizi de yiyelim. Evet, şurada crafting var. Şöyle, evet, diamond kılıç çok güzel. Dışarı neden koymuşlar anlayamadım. Evet, oda baskını. Of. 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 Abi. Abi. Oha, lag. Lagına. Evet. Evet, GG. Evet, bu bölümümüzün sonuna geldik. Eğer daha çok bundan gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.